Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen pası açacağız. Ve gördüğünüz gibi Rock Festival Season gelmiş. Ve burada ilk başta çok havalı bir tane motor veriyor arkadaşlar. Ve VIP. Sonra buradaki paraları atlayacağım. Normal box'umuz var arkadaşlar. Ve <laughs> umarım yine saçma sapan bir şey çıkmaz. Gördüğünüz gibi burada iki tane bir şey çıktı. Saçı çok <laughs> sevdim ben. Rock Spirit Hair arkadaşlar. VIP. Bence bir sonrakinde uçakla alakalı yeniden bir şey gelsin istiyorum ben. Ve burada Rocker Face Painting var. Bu tam benlik. <laughs> Bu Rocker Face Painting. Evet, sonra oh, bu ne? Arkadaşlar bunu ben giyerim. Ve burada bir tane pantolonumuz daha var. Normal box'a atlamışım. 13 para. Hayır. Küp verdi. Of arkadaşlar, bu gitar nasıl çalar? Ve of. Arkadaşlar şuna bakın, dev bir tane yer. Rock Festival Display Board. Premium Box var burada arkadaşlar. 50 star, Luxurious Bar Stool, Luxurious TV, iyi. Rock Stage. Of arkadaşlar, çok iyi bir şey olur bunlardan. Stage Lift. Bu oh my god. Önce çözemedim, şimdi çözdüm. Çok iyi. Fireworks arkadaşlar, fireworks var. 57 star banana, muz ve küp veriyor. Ben Luxury Box'tan saçma sapan bir şey çıkmaz diye umuyorum. 107 star Black Perm. Aa tamam, bu iyi.
Ve sonuncusu geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok iyi bir style'lı ayı var. Ben bunu sevdim. This bear can rock. Arkadaşlar hayvanım ölüyor. Hayvanımı kurtaracağım. Onu dismiss yapacağım. Şimdi evime girelim. Ve evi yapalım. Ama arkadaşlar evi yapmadan önce kıyafeti giyeceğiz. Ve giyeceğiz işte. <laughs> Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Bize kod verdi Play Together. Şimdi yukarı kata onu bırakıyor, üste bırakıyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kod geldi ama 5 tane kod var. Bu birincisiydi. Farklı kodlar da var. 50 elmaslık. Evet arkadaşlar, bir tane daha kod geliyor. Ve bir tane daha. Ve bir tane daha. Ve bu da sonuncuydu arkadaşlar. <laughs> Gitarım kırıldı galiba. Buna emin olmalıyım. Arkadaşlar çok garip. Bu motosikleti kullanacağım sonra. Arkadaşlar 5 tane kod var. 50 elmas veriyor ve 5 kişi kullanabiliyordu. Kodları verdim. Şimdi evi yapma zamanı.
One eternity later.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptım. Ama birazcık fazla yerleri yapamadım arkadaşlar. Çünkü benim olduğum ev aşırı fazla büyük de. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Böyle. Bu kadardı. Şimdi ben yeni olan motosikletle bir tane gezi yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişilikmiş. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey yapmışlar. İki kişilik. Tutunmuyor bile diğer arkamızdaki. Dans ediyor arkadaki.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.